Hocam geçen haftayı maç yapmadan geçirmiştiniz.
Evet.
Bu hafta da grubun güçlü takımından Buldan Belediyespor'la deplasmanda oynayacaksınız.
Evet.
Maç hazırlıkları nasıl geçti? Maç hazırlıkları neler söylemek istersiniz?
Ya tabii maç hazırlıklarımız iyi geçiyor. Doğruyu söylemek gerekirse. Geçen haftayı maalesef Kızılcahamam Spor fikstürde ligden çekilen takımlardan bir tanesi olduğu için onlara denk geldik. Maalesef maç yapmadan geçtik. Tabii antrenmanlarımız devam ediyor. Aşağı yukarı 2 haftalık bir boşluk sonunda Buldan Spor'la oynayacağız bu haftada. Onlar da geçen hafta burada zannedersem Bereket Tekstil'i yendiler. 10 kişi kalmalarına rağmen iyi bir mücadeleyle maçı kazandılar. İyi bir maç olacağını düşünüyorum. Sonuçta grupta 8 takımın baktığımız zaman 4 ya da 5 takım birazcık daha diğerlerine göre bütçe yapmış, transfer yapmış, takım kurmuş takımlar var şu anda. Bu 5 takımdan bence 4'ü playoff'a kalacak diye düşünüyorum ben. Artık bakacağız. Sizin şeylerin ilk grubun sonunda kimler dışarıda kalacak hep beraber göreceğiz. İyi bir maç olacak. Onlar da genç, dinamik mücadele ediyorlar. Zaman zaman iyi de oynuyorlar izlediğim kadarıyla. Ama inşallah hafta sonunda kazanan biz oluruz diyorum.
Hocam Buldan Belediyespor'un bir de şey var. Taraftar kartı şey var.
Evet.
Avantajı var.
Ya tabii şimdi bazen günün getirdiği maçı kazanmaya yakın tarafa baktığımız zaman saha avantajı, seyirci avantajı elbette ki önemli. Ama bizim tabii sahada içeride ya da kendi evimizde, deplasmanda oynamak istediğimiz oyun çok farklı değil. Yani yine topa sahip olmak isteyen, oyunu biraz daha tempolu oynamaya çalışan, biraz daha baskılı oynamaya çalışan bir oyun yapımız var. Pasa dayalı bir oyun yapımız var. Bunu da hem kendi evimizde hem deplasmanlarda oynamak istiyoruz. Bundan da oyuncularımdan yana çok bir şüphem yok. Önemli olan iyi konsantre olmaları. Çünkü onlar iyi konsantre oldukları takdirde başaramayacakları iş yok. Bunu da zaman zaman toplantılarda kendilerine de söylüyorum. İyi bir takımız, iyi oyunculardan kurulu bir takımız ve iyi futbol oynuyoruz. Ama tabii her maçın kendine ait sonuçta bir zorluğu var. İşte deplasman olması, onların da ligdeki 3 maçlarını kazanmış olmaları önemli. Ama önemli olan sahada dostluğun kazanması, fair play'in kazanması, iyi futbolun kazanması. Gelen maça gelen taraftarların da iyi futbol izlemesini inşallah sağlayacağız diye düşünüyorum. Sahada dostluk kazansın diyorum.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.